Merhaba arkadaşlar. Bugün ben portakallı kakaolu bir kek yapacağım. Yakinen tanıyanlar çok iyi bilirler. Hiçbir şeyi israf etmeyi sevmeyen bir insanım. Kış mevsiminden kalma son iki portakalı da nasıl <laughs> değerlendireyim diye düşünürken kızların da çok sevdiği bir kek yapmaya karar verdim. Çok sık yaparım bu keki. Bunun için malzemelerimi sayayım. 3 yumurta kullanıyorum. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı dolusu kadar Hindistan cevizi, 1 su bardağı un ama unumuz değişebilir portakalın sululuk oranına göre. Yine ben size söyleyeceğim. 1 paket kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 portakal suyu ve bir tanesini de kabuğunu rendeleyeceğim. Şimdi yapılışına geçelim. 2 portakalımı bir limon sıkacağı yardımıyla sıktım. Şöyle büyük bir bardak, bu yaklaşık 1,5 su bardağına denk geliyor. Portakal suyum çıktı. Şimdi yapılışı için önce yumurtalarımla şekerimi iyice çırpacağım arkadaşlar. Evet. Şekerimi de katıp iyice köpürene kadar çırpacağım. Evet, bu şekilde yumurta ve şekerimi iyice çırptım. Rengi beyazlaştı. İçerisine sıvı yağımı koyuyorum. Yarım su bardağı. Üzerine portakal suyumu, 1,5 su bardağına denk gelen portakal suyumu ekliyorum. Portakal kabuklarının rendesini de koyacaktım ama portakallarım biraz eski olduğu için kabukları rendelenmedi. Ama kışın yaparken mutlaka portakal kabuklarının rendesini de ekleyin. Evet, şimdi kakaosunu da ekliyorum. Şimdi Hindistan cevizini de ekliyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Bu bir su bardağı ayarında. Çok katı olmayan bir kıvamı olacak kekimizin. Evet, üzerine bir su bardağını ekledikten sonra vanilya ve kabartma tozumu da ekliyorum. Siz eleyerek de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde de kullandığımda hiç sorun yaşamadım.
Evet, 1 su bardağı un yeterli gelmedi. Çok cıvık oldu. İkinci su bardağı unumu kontrollü bir şekilde koyuyorum. Önce yarısını koyuyorum. Evet, sanırım diğer yarısını da ekliyorum. Evet, 2 su bardağı un yeterli oldu. Şu kıvamda çok katı olmayan bir kek kıvamı oldu. Önceden yağladığım, hafifçe yağladığım, tabanını yağladım kek kalıbıma karışımımı döküyorum. Evet, fırınımın fanlı ayarında 160 dereceye kekimi koydum. Ve şimdi yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. İlk yarım saat kapağını hiç açmayacağım. Daha sonra hep birlikte sonucu göreceğiz. Yarım saat geçti. Kekimiz çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi fırından çıkarıyorum. Evet, kekimiz biraz ılıdıktan sonra kalıbından çıkaracağım. Kekim kalıbından çok güzel bir şekilde çıktı. Siz de keki benim gibi sıcak sevenlerdenseniz hemen kesip tadına bakabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.